Cumhurbaşkanı hükümet sistemini soruyoruz. Sizce başarılı mı?
Değil. Değil, kesinlikle değil.
Niçin abi?
Ya ortada, her şey ortada. Deprem olayında gördük. Birçok insanların nasıl yıkıldıklarının hepsine şahit olduk. O yeterli değil mi? Görseller yeterli değil mi?
Organizasyon bozukluğu diyorsunuz.
Tabii, tamamen öyle.
Bir de bilim insanlarını dinlemeyen bir iktidardan söz edebilir miyiz deprem anlamında?
E, bilimi sevmiyorlar ki, aklı sevmiyorlar, bilimi sevmiyorlar.
Niye sevmiyor abi? Yani sonuçta demokrasiyle yönetilen bir ülke.
Demokrasi falan yok ki ülkede. Var mı? Demokrasi yok.
Peki ne olacak abi?
E, ba- batırdılar memleketi. Yani battı memleket.
Hani bir de muhalefetten umudunuz var mı abi? Onu da soralım.
Var tabii. Başta C H P olmak üzere tüm muhalefetten şeyi var.
Osmaniye'de Kılıçdaroğlu'na isim vermeden çok ağır hakaretlerde bulundu. Yani bu üslup bir cumhurbaşkanına yakışıyor mu sizce?
Ya onun terbiyesi o kadar. Bu terbiyeyle ilgili bir olay. Olacağı oydu.
Zehirlenmesini neye bağlıyorsunuz abi?
E, cahilliğe, cehalet, cahilliğe bağlıyorum. Başka ne?
Acaba kibirden de mi kaynaklanıyor?
Tabii, o, tabii bütçeyle de ilgili doğru.
Güç zehirlenmesi var mı abi?
Var.
Neden?
Mide zehirlenmesi gibi <laughs> zehirlenmiş vaziyettedir.
Cumhurbaşkanı hükümet sistemi başarılı mı? Onu soruyoruz.
Niye abi, başarısız mı? <laughs> Yok, ben de diyorum başarılı, memnunuz.
Kardeşim soruyoruz, sen de bir şey söyle işte. He? Nasıl mesela başarılı? Bir aç bakalım şu başarıyı.
Nasıl yani? Başarı ne bileyim gördükler.
Başarıları bir sırala o zaman yani.
Ee, yol, hastane, havaalanları. Yani nasıl söyleyeyim sana? Ne desen yeridir.
Mesela yol deyince son depremde yanlış mühendislik hatalarından dolayı bu yollar böyle karman çorman yorgana dönmüş adeta.
Evet ya şimdi
Bunu bu itirazda bulunuyorlar, bu tepkiler gösteriliyor.
ona söylersen abi onu ta yüz yıl öncesine gideceksin yani oradaki insanların yapılan binaları kastediyorsan yirmi yılda yapılmadı sonuçta. otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık, yüz yıllık binalar da var orada.
Tamam güzel kardeşim, doğru, güzel bir noktaya değindin. Bilim insanları yirmi beş yıldan beri uyarıyorlar. Naci Görür diye biri var biliyorsun değil mi? Yer bilimci, profesör doktor. Son dört yıldan beri Allah'ın her günü tabiri caizse deprem olacak, deprem olacak diyor ve dört aylık, beş aylık binalar yerle bir oldu. Bu binaların bu kadar hasarlı olması kimin kabahati?
Tabii ki orada ihmalkarlık, orada ihmalkarlık var ben size.
Kim denetlemesi lazım? Kimin ihmalkarlığı var kardeş?
Tabii ki devletimizin, e, belediyelerimizin illaki ihmalkarlıkları var, yok değil. Ama şimdi onu da bir kısmını tamamen müteahhitlere yıkmak da doğru değil bence. Onlara izin veren, yapı denetim, o bu. İster istemez ki tabii hataları var yani.
Hem de çok hataları var.
Yani bunları mesela müteahhitleri kim denetlemesi gerekiyordu?
Tabii canım.
Ya, yapı denetimleri kim denetlemesi gerekiyordu?
Tabii yapı denetimi. Ya onları da illaki illaki eksikleri eksiklerimiz var ama şimdi sadece işin sonunda hani depreme dayanmayalım.
Yerel yönetiler, yönetim, yönetimler. Kardeş, e, eksikliklerimiz var diyorsun da bugün e, bir rakamlara göre kırk dört bin, resmi olmayan rakamlara göre yüz binin üzerinde insan vefat etti kardeş.
Ee, olabilir yani. Evet. Evet, evet.
Devlet mekanizmasını çalıştıran iktidarlar yurttaşını yaşatmak, refah içerisinde yaşatmak zorunda değiller mi?
Ya zorundalar da şimdi zorundalar da abi.
Korumak zorunda değiller mi? Her türlü tuzağa karşı.
Bunu siz doksan doksan dokuz depreminde de kendinize sordunuz mu abi?
Soruyorduk.
Soruyordunuz, eleştiriyordunuz.
Eleştiriyorduk.
Peki neden doksan dokuz depreminde su içecek hiçbir şey yoktu abi?
Evet.
Bugün ona bakarsan dünya yardımda bulundu abi. Bu da devletimizin başarısıdır diye düşünüyorum.
Şimdi Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ne iki bin on yedide referandumla geçtik.
Evet.
Başarılı mı sence?
Bence başarılı değil. Hani ne açıdan dersen çünkü eee düzelmeyeceğiz valla kardeşim. Bu gidişle olursa her şeye zam geliyor zaten. Eee insanlar hani bakıyorsun onu bunu almak istiyorlar ama eee, verdiği bütçede hani asgari ücret zaten şu an sekiz buçuk olduğu için çoğu insan hayatından memnun değil. Mesela deprem bölgelerinde o kadar deprem olduğu halde insanlar İzmir'den Başbakan ve Cumhurbaşkanı'ndan daha önce Diyarbakır'a mesela yetişebiliyor. Bundan önce hani e, Cumhurbaşkanı Mesut Barzani'ye şu mesajı göndermişti. Benim bölgemde Kürdistan diye bir, bir ülke yok demişti. Ve Mesut Barzani ona şunu göndermiş o da e, Başbakandan önce Mesut Barzani'nin adamları Türkiye'ye giriş yaptı. İlk yardımı onlar yaptı aslında. Hani evet ben de Diyarbakırlıyım. Benim kendi ülkemde deprem oldu. Hani başbakan bir yardım falan görmedim. Hani batıya bakıyorsun, batıya çok yardım yapıyor ama doğu ise doğu bir köşede bırakıyor. Niye? Doğudakiler de insan değil mi abi? Onlar da bir insan. Doğuya gelince yok, batıya gelince var. Bu ayrımcılık değil mi yani şimdi?
Şey sorayım, neden başarılı değil Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sence?
Çünkü ekonomi konusundan e, biraz daha geliştirmesi lazım kendisi. Hani çoğu şeyi hep yurt dışından getiriyor. E, Türkiye tamam yap- üretim yok abi, görülmüyor yani.
Üretim yok mu diyorsun? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine iki bin on yedide referandumla girmiş olduk.
Evet.
Sence, sizce Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başarılı mı?
Valla ben e, seçimlerde ona oy kullanmadığım için şu anda ben başarısız görüyorum. Yani oy vermedim ben.
Tamam, siz oy vermediniz de yani ülkenin halini nasıl görüyorsunuz peki?
Berbat.
Neden berbat?
Alım gücü yok. E, millet fakirleşti. Ondan sonra
Evet.
İstikrar yok. Ee, gençler perişan. Ne diyeyim?
Gençler çalışmıyor diyorlar. İş var ama çalışmıyor diyorlar.
Doğru. Doğru. Doğru söylüyorsun. Çalışacak adam nerede öyle? Geçti o devir. Bu sene ölmüş o. Ben yetmiş beş, altmış beş yaşındayım. Ben daha çalışıyorum. Niye çalışıyorum?
Emek, pe, emeklisiniz, çalışıyorsun. Neden emekli maaşınızda geçin, geçinemiyor musunuz?
Kira, ev, taksit ödüyorum.
Demek ki emekli maaşınızda geçinemediğiniz için çalışmak zorunda kalıyorsunuz.
E, ittifak yasası çıktı. Herkes alıyor sekiz on milyar. Ben alıyorum beş buçuk milyar. Nasıl alıyor?
Cumhurbaşkanı hükümet sistemi başarılı mı sizce?
Bence başarılı.
Veya nasıl başarılı mesela?
Ya mesela şimdi bu deprem dolayısıyla ben size başlayayım. Depremde bir ara dediler ki askeri geç geldi asker. Halbuki yollar kapandı. Asker yetişemedi. Yolları açtılar. Ondan sonra asker geldi. Halbuki asker yetişti ama millet dedi yetişemedi dedi.
Mesela helikopter yok muydu? Helikopterin de gelmediğini. Mesela bir örnek vereyim abi.
Şimdi ha.
Adıyaman'da gazeteci arkadaşlarım var. Kızılay depremin yedinci sekizinci gününden sonra çadır kurmuş. Büyük bir mağduriyet var. Mesela oranın valisi e, e, Ankara'ya Ankara'ya e, şunu söyledi.
Tabii tabii o, o da o da bir maruzat tabii.
E, bu efendim burada az e, hasar var deyince yardım ve kurtarma ekipleri başka bölgelere, başka şehirlere gitti.
Yanlış. O, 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 o da yanlış.
Dolayısıyla şu anda e, Adıyaman'ın merkezi darmadağın olmuş durumda.
Tabii yanlış. Tabii. O da yanlış.
O zaman ortada bir başarısızlık var abi.
Tabii o da yanlış. Şimdi helikopterle deyince mesela helikopterle kaç kişi gelebilirdi? Asker.
Yok, yardım anlamında söylüyorum.
Yardım mı? Ha, ya, yardım ulaştı mesela.
Yardım.
Geç ulaştı bence yardım. Daha evvel de gidebilirdi.
Mesela şimdi bir de şöyle bir durum var. Yani e, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde ya bakanlar hem atanıyorlar, aynı zamanda da bakanlar Cumhurbaşkanına sormadan bir adım dahi atamıyorlar.
O da yanlış. Yanlış bence. O da yanlış. Dediğin gibi. Bak.
O zaman başarılı olmuş olmuyor abi.
Ya ola, tabii o, ya yanlış yerleri de var. İyi yerleri var, yanlış yerleri de var.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini soruyoruz. Başarılı mı sizce?
Yani bence başarılı yani. Yani bu kadar. Başka diyecek.
Nasıl mesela, bir açar mısın başarısını?
Yani yaptığı her şey bence başarılı buluyorum yani. Cumhurbaşkanımız saygılar buradan.
Ee, evet.
Yani şey başarılı şey takipçisiyiz, takip ediyoruz yani.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini soruyoruz abi. Memnun musunuz?
Memnunum. Bundan iyisini Allah başımızdan eksik etmesin. Bunun gibi adam da olmaz yani Türkiye'nin. Hele hele şu zamanlarda bir senede afet oldu, deprem oldu. Bir senede yapmayı düşünüyor adam. Kim yapabilir?
Bu adam yapar yine bunu yaparsa. Bundan iyisi olmaz. FETÖ'cüye, teröre verecek bir halimiz yok. Buna vereceğiz. Ben böyle diyorum.
Bilim adamlarını dinlemeyen bir iktidar olduğu eleştirileri de var.
Çöktü tamam da şimdi ama TOKİ binalarında çökme olmadı. Devletin yapmış olduğu TOKİ binalarında çökme olmadı. Bu dikkatimi çekti benim.
Güzel bir şey. Eyvallah. Peki devleti yöneten mekanizma, iktidar mekanizması, Cumhurbaşkanlığı sistemi vatandaşını korumak ve kollamakla yükümlü değil mi abi?
E, yükümlü.
Evet.
Bundan iyisi de olmaz ki abi.
Ama burada
Hastasına veriyor, bakanına veriyor. Herkes bakıyor, maaşı veriyor. Emekli olmak isteyene ha yaşa bile takmadan adam verdi. Bundan iyisi daha olur mu ya?
emeklilikte yaşa takılandan bahsediyorsunuz. Üç sene önce Cumhurbaşkanı ha asla em- emeklilikte yaşı takılanlar falan filan diyordu.
Ya o kadar olur. Bazen oluyor. Tabii hepsi şey değil yani. Böyle dört dörtlük olmuyor ama e, bundan iyisi de yok yani Allah için. Öyle düşünüyorum.
Şimdi Sayın Erdoğan bir yıl içerisinde yapacağım dedi ama bilim adamları diyor ki bir yıl önce o zemin oturmuyor. Bir yıl içerisinde ev yapmak ya da bir şey yapmak mümkün değil diyorlar. Nasıl yapacak bunu?
Ya, ay onlar gene onların anlaşarak bilgisi doğrultusunda yapması yapacağını tahmin ederim.
Ama bir yılda yapacağım diyor.
Bir yanlış yapacağını zannetmem.
Nasıl olacak bu?
Mesela bir de şunu söylüyorlar abi. Şşt! Ne oluyor? Ayıp oluyor ama.
Ne oluyor ya?
E, şunu söylüyor mesela e, Naci Görür diyor ki e, asla bir ay içerisinde inşaata başlamayın diyor.
Ama bu kadar da insan tamam da bu kadar da insan sokakta mı?
Biliyorsunuz bundan
Evde olmayınca çadırda nasıl rahat edecek bu kadar insanlar? Çadırlara kondu. Yine evde olursa yüksek katlı olmadığını yatay olarak yapılır veya az katlı yapılır, dayanır. Böyle gökdelenleri yapılmayacak inşallah, öyle düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini soruyoruz abi. Memnun musunuz?
Memnunum. Bundan iyisini Allah başımızdan eksik etmesin. Bunun gibi adam da olmaz yani. Türkiye'nin hele hele şu zamanlarda bir senede afet oldu, deprem oldu. Bir senede yapmayı düşünüyor adam. Kim yapabilir? Bu adam yapar yine bunu yaparsa. Bundan iyisi olmaz. FETÖ'cüye, teröre verecek bir halimiz yok. Buna vereceğiz. Ben böyle diyorum.
Bilim adamlarını dinlemeyen bir iktidar olduğu eleştirileri de var. Mesela deprem konusunda. Mesela örnek vermek gerekirse bilim, yer bilimci e, yani çürük binalardan şundan bundan bahsetti. E, sürekli bahsetmesine rağmen malum işte dört aylık, beş aylık, sekiz ay önce yapılmış binalar çöktü abi.
Ya o yine bir yıl içerisinde
Bu konuda kabahat kimin abi?
Çöktü tamam da şimdi ama TOKİ binalarında çökme olmadı. Devletin yapmış olduğu TOKİ binalarında çökme olmadı. Bu dikkatimi çekti benim.
Güzel bir şey. Eyvallah. Peki devleti yöneten mekanizma, iktidar mekanizması, Cumhurbaşkanlığı sistemi vatandaşını korumak ve kollamakla yükümlü değil mi abi?
E, yükümlü.
Evet.
Bundan iyisi de olmaz ki abi.
Ama burada
Hastasına veriyor, bakanına veriyor. Herkes bakıyor, maaşı veriyor. Emekli olmak isteyene ha yaşa bile takmadan adam verdi. Bundan iyisi daha olur mu ya?
emeklilikte yaşa takılandan bahsediyorsunuz. Üç sene önce Cumhurbaşkanı ha asla em- emeklilikte yaşı takılanlar falan filan diyordu.
Ya o kadar olur. Bazen oluyor. Tabii hepsi şey değil yani. Böyle dört dörtlük olmuyor ama e, bundan iyisi de yok yani Allah için.
Öyle düşünüyorum.
Şimdi Sayın Erdoğan bir yıl içerisinde yapacağım dedi ama bilim adamları diyor ki bir yıl önce o zemin oturmuyor. Bir yıl içerisinde ev yapmak ya da bir şey yapmak mümkün değil diyorlar. Nasıl yapacak bunu?
Ya, ay onlar yine onların anlaşarak bilgisi doğrultusunda yapması yapacağını tahmin ederim.
Ama bir yılda yapacağım diyor.
Bir yanlış yapacağını zannetmem.
Nasıl olacak bu?
Mesela bir de şunu söylüyorlar abi. Şşt! Ne oluyor? Ayıp oluyor ama.
Ne oluyor ya?
E, şunu söylüyor mesela e, Naci Görür diyor ki e, asla bir ay içerisinde inşaata başlamayın diyor.
Ama bu kadar da insan, tamam da bu kadar da insan sokakta mı?
Biliyorsunuz bundan
Evde olmayınca çadırda nasıl rahat edecek bu kadar insanlar? Çadırlara kondu. Yine evde olursa yüksek katlı olmadığını yatay olarak yapılır veya az katlı yapılır, dayanır. Böyle gökdelenleri yapılmayacak inşallah, öyle düşünüyoruz. Ben inanıyorum.
dikey mi Cumhurbaşkanı dikey mimariden dikey mimariden bahsediyor abi biliyorsunuz. iki bin on altı on beşi yani yok yok hayır hayır dikey mimariye dikkat çekiyor asla yapılmasın diye.
Pek de etmedi. Pek de Ha işte tamam.
Ama e, şehirleri görüyorsunuz.
Ya onlar yapılmış. Ben de dikkatimi çekiyor bazı şeyler ama yapılmasa daha iyi. Genelde konuştuğu şeylerde, haberlerde ben izliyorum onu bazen. E, yatay yapacağız dedi. Ağırlığı yataya vereceğiz dedi. Öyle konuşuyor yani. Onun için dikey olmayacak. Öyle.
Dikey mimariden abi mesela Cumhurbaşkanımız dikey mimari olmasın. Biz mesela örnek vermek gerekirse İstanbul'a ihanet ettik dedi.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor zaten. Doğru söylüyor.
Ama dikey mimari devam ediyor abi. Maraş'ı görüyorsunuz on, on üç katlı on dört katlı binalar var.
Zannedersem bundan sonra etmeyecek gibi geldi. Buna ağırlık vereceklerini tahmin ediyorum. Versinler de zaten bir an önce, öyle istiyoruz yani. Vermese yanlış olur. Benim açımdan da.
Abi Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sizce başarılı mı?
Normal şekilde gidiyor. Yapılacak başka bir şey yok. Yani Tayyip Erdoğan iyi getiriyor. Başka ben düşünmüyorum Tayyip Erdoğan'dan başka insan. Cumhurbaşkanı olarak.
Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi de güzel gidiyor mu abi?
Diyeceklerim o kadar. E, normal şekilde getiriyor adam. Sağ adamsın yani bence.
Eleştiriler var muhalefetten.
Herkes edebilir. Normaldir. Ama biraz da fazla yapıyor şey, şey ver.
Kılıçdaroğlu mu? Ne yapıyor mesela abi?
Kılıçdaroğlu falan. Fazla biraz e, Cumhurbaşkanımızı çok eleştiriyor.
Evet, Cumhurbaşkanı da çok ağır hakaretlerde bulundu.
Adam adam e, Cumhur, Cumhurbaşkanı dar zorda kalıyordu bırak adama.
Cumhurbaşkanının bu şekilde davranması doğru mu sizce?
Bence biraz Kılıçdaroğlu haksızlık ediyor Cumhurbaşkanıma. Tayyip Erdoğan iyi insan.
Ya Cumhurbaşkanı...
Ben Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımı seviyorum.
O da seni seviyor mu?
Onu bilemem, Allah bilir.
Emekli misin abi?
Değilim abi. Çalışıyorum, işçiyim. Cumhurbaşkanıma Allah kuvvet versin.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini soruyoruz. Sistem başarılı mı sizce?
Bence çok güzel. Başarılı olmasa bakın kaç tane enkaz oldu. Yani hepsinin üstesinden geldi. Çok da güzel geldi. Ben memnunum. Yani biz memnunuz. Allah razı olsun.
Eleştiriler var. Yani deprem bölgesinde söylediğiniz için söylüyorum.
Kapalıyım. Ben onlara kapalıyım. Neden kapalıyım? Çünkü ağzı olan konuşuyor. Bence boş konuşmalar. Eleştirilere açık değilim ben. Yani Cumhurbaşkanımız on numara. Ben onu biliyorum.